Hiç dikkat ettiniz mi? Stres olduğunuzda, kaygılandığınızda veya üzüldüğünüzde direkt mideniz ağrıyor, kramplar geçiyor, şişkinlik hissediyoruz, yanma hissediyoruz. Aslında bu bir tesadüf değil. Çünkü beyinle mide ve bağırsaklar arasında çok geniş bir sinir sistemi var. Bağırsaklarımızda milyonlarca sinir hücreleri var. Bu da demek oluyor ki beynimizle hissettiğimiz bazı duyguları karnımızda da hissediyoruz. Aslında geçmişten gelen bazı söylemler bize bunları kanıtlıyor. Şöyle mesela, bu durumu midem kaldırmadı. Bu söyledikleri benim içimi yaktı gibi söylemler aslında yaşadığımız duyguları sadece düşüncelerde değil vücudumuzda da hissettiğimizi gösteriyor. Peki sadece kötü duyguları mı yaşıyoruz? Hayır, iyi duyguları da öyle yaşıyoruz. Mesela heyecanlandığımızda içimiz kıpır kıpır etti diyoruz, değil mi? Ya da birinden hoşlandığımızda, aşk duygusunda içimde, midemde kelebekler uçtu diyoruz. Bunların bütün nedeni işte bu beyin ve bağırsaklar arasındaki bağlantıdan kaynaklanıyor. Buna bir nevi biz iki beyin taşıyoruz diye de biliriz. Duyguları yaşıyoruz ve bu duygular vücudumuzun bazı yerlerinde bize mesaj veriyor olabilir. Bunu sadece olumsuz düşünmek bize faydalı olmaz. Yani karnım ağrıyor, yeter artık bitsin. Neden karnım ağrıyor sürekli, işte mideme vuruyor ya da tuvalete gitme ihtiyacı duyuyorum. Bunların nedeni yaşadığımız duygular. Şöyle, mesela canınızı sıkan bir olay oldu. İş yerinde bir arkadaşınızla tartıştınız ya da aile içinde bir tartışma yaşadınız ya da hiç beklemediğiniz kötü bir haber aldınız ve canınız sıkıldığında mideniz ağrır. Orada bir şişkinlik hissedersiniz ya da kramplar geçmeye başlar. Bu daha çok üzüntüyle alakalı bir durumdur. Veya bir anda korkacağınız bir olay olur. Ne bileyim deprem olur ya da bir kaza haberi alırsınız ya da gözünüzün önünde bir kaza olur ve tuvalete gitme ihtiyacı hissedersiniz. O korku duygusu bize bunu yaşatır. Çünkü vücut şöyle der: Ben artık sindirimle uğraşmayı bırakıyorum ve bütün enerjimi senin hayatta kalman için kullanıyorum. Çünkü korktuğumuzda beyin şunu algılıyor. Etrafta hayati tehlike yaratacak bir şeyler var.
Bunların hepsi aslında bize atalarımızdan mirastır. Çünkü onlar doğada var olabilmek için, hayatlarını sürdürebilmek için bu duygulara sahip olması gerekiyordu. Bu duygular aslında bizim için hayati önem taşıyor. Ancak günümüzde çok büyük stres olayları gibi gördüğümüz şeyler küçük şeyler. Yani işlerin yetişememesi, işte biriyle anlaşmazlık, bunlar aslında hayati tehlikeler değil. Ama beyin bunları görmediği için hayati tehlikeymiş gibi algılıyor ve biz de bunun sonucunda mide ağrıları, bağırsak hareketleri falan hissediyoruz. Bunlardan kurtulmak mümkün. Ama geçici yöntemlerden daha çoğuna ihtiyacımız var. Yani işte ilaçlar var, psikiyatrik ilaçlar var. Bazıları işte nefes egzersizleri diyor, enerji olaylarından bahsedenler var, bitkisel tedaviden bahsedenler var. Ama şurada kaçırdığımız nokta şu. Biz bunları duygusal olarak yaşıyoruz. Yani önce duygularımızı tanımalıyız ve duygularımızı doğru yaşamak için çaba sarf etmeliyiz. Bunların farkına varırsak mide ağrılarımızın yavaş yavaş azaldığını hissedebiliriz. Ama gerçeklerle yüzleşebildiğiniz zaman size yardımcı olabiliriz. Gerçeklerle yüzleşemeyecekseniz sizin kaygı probleminizde, stres probleminizde yardımcı olamayız. Stres olduğunuzda, kaygılandığınızda veya üzüldüğünüzde, mide ağrınız oluyorsa, bağırsak hareketleriniz oluyorsa önce şunu kendinize sormalısınız. Ben şu anda hangi duyguyu yaşıyorum ve hangi duyguyu sindiremiyorum? Çünkü mide ve bağırsak içinde bulunduğu sinir sisteminden dolayı sadece sindirimle uğraşmaz, yani yemekleri sindirmekle uğraşmaz, duyguları da sindirmesi gerekiyor. Siz de doğru soruyu sorarak başlarsanız ilk adımı atmış olursunuz. Peki ya siz mide dışında stres olduğunuzda, kaygılandığınızda ya da üzüldüğünüzde herhangi bir yerinizde bir ağrı hissediyor musunuz? Bunları yorumlarda bahsedin. Orada görüşelim, tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.